Yurt dışından mı geldiniz?
Dışında.
Nereden?
Almanya.
Almanya'da da sorun var. Türkiye'deki gibi ekonomik sorunlar var deniyor. Marketlerde yağ bulunamıyor deniyor. Siz ne söylemek istersiniz? Siz orada yaşıyorsunuz.
Buradakinin aynısını oradakiler de yaşıyor. Yani orada da aynı şekilde yağ, un sıkıntı çekiliyor. Fiyatlar ikiye katlandı. Yani gelirler şu anda aynı. Her yerde aynı. Tek bu Türkiye'de değil veyahut da yurt dışında değil. Bütün bu Avrupa ülkesinde her yerde aynı bu sıkıntılar.
Türkiye'de bir kısım diyor ki Almanya bizi kıskanıyor. Sizce?
Kıskanmaz. Almanya'nın zaten yeteri kadar yeterli yani fabrikaları var, üretim şeyleri yani işte.
Almanya kıskansa buradakiler niye kaçmak istiyor?
Kıskanıyorlar bizi. Kıskanıyorlar sizi. Bu toprakları kıskanıyorlar.
Yine de orada yaşam tarzı daha güzel. Yani parası olan da yaşıyor, olmayan da yaşıyor. Yani devlet sahip çıkıyor.
Peki siz tatile mi geliyorsunuz? Burada akrabalarınız mı var?
Akrabalarımız, ailelerimiz de var. Evet. Hem tatil hem
Orada euro kazanıp buraya geldiğinde çok rahat tatil yapabiliyorlar. Gurbetçiler, yurt dışından gelenler.
ya gelirin güzelse çok güzel tatil yapabilirsin. Yani Allah'a şükür orada çalışırsan güzel bir yaşam sürersin ama çalışmazsan sıkıntı, tatil yapamazsın. Yani çalışman lazım.
Siz nasıl görüyorsunuz? Türkiye'yi nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Ben bir de bir şey söyleyebilir miyim? Buradakiler diyor ya, haberlerde hep seyrediyoruz, yetmiyor, yetmiyor. Yani görüyorum lokantalar dolu, her şey dolu. Yani insanlar giyim, kuşam alıyorlar. Yok da neyle alıyorlar? Yani ona inanmıyorum yani.
%10'luk bir kısım.
Gene de var yani insanlarımızda var.
Burada durumu olmayan da olan da yiyip içiyor. Bizim orası öyle değil.
İnsanlarımızda var ama sadece alışmışlar yok demeye. Yok diyorlar. Biraz o zaman geri kalabilir, yemeyebilirler, alışverişlerinden kısabilirler. Anlıyor musunuz?
Peki mesela burada 6 bin lira asgari ücret alıyor. 4 kişilik bir aile 6 bin lira aldığını düşünsek euro olarak ne kadar yapar? 400 euro.
Onu yurt dışında hayatta yani yetmez. Bir kira 700-800 euro yani.
Yoklukta da yine de bir varlık var yani, yiyip içiyorlar.
Lokantalara bir bakın, bir menü atıyorum yani 200 milyondan aşağı kalkmıyorsunuz. Yani 200 milyon aldığı para ne kadar, yediği menü ne kadar. Ve de bunu sürekli yani yapıyorlar burada insanlar. Lüks yaşıyorlar ama farklarında değiller.
Starbucks'ı bir çekin. Hep genç dolu. Gençler diyor biz okuyoruz, iş bulamıyoruz. Ama yine de Starbucks'ta oturuyorlar.
Gençler yurt dışına gideceğiz diyorlar bize röportajlarımızda.
Yurt dışına gitseler zor, ne yapacaklar?
Biliyorum, ben çok seyrediyorum.
Dil yok ilk başta yani. Diplomaları buranın üniversite diploması oranın meslek olarak geçerli. O da var yani. Yapacakları bir iş yok. Ya bir fabrikaya ya bir temizlik işi öyle bir yere girebilirler yani geçersiz.
Siz peki son olarak seçimlerde nasıl görüyorsunuz? Oy da kullanacaksınız siz.
Yani ben sol görüşlüyüm. Sol görüşlüyüm. Açığım yani.
Bir şey yok tabii ki.
Yani.
Siz nasıl görüyorsunuz geleceği?
Ben bir şey demiyorum. İç açıcı değil.
Giderek iyi görmedim. Tamam şeyler çok güzel, gelişme çok var ama insanlarımız giderek daha alta gidiyor benim görüşüm.